Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bütün abone kolektif niyetine arkadaşlar kahvemi içtim, kapattım. Zamansız zamanı ne zaman karşınıza çıksa izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın burada gördünüz mü? Sanki bir çatı. Burada bir çatıyla alakalı. Bakın iki insan birbirine düşmüş olabilir. Yani iki insan, yani yarısı senin yarısı benim der gibi çıkmış arkadaşlar. Evet, burada mal, mülk, para, bakın bunlar hepsi geçici arkadaşlar. Yeni bir araya geleceksiniz. Ortada bir e, üçüncü bir insan, yani iki kardeşsiniz, ortada birine lafına girdiniz, uydunuz, bir kavga gürültü oldu ama yeni bir araya geliyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada bir kalp var. Gördünüz mü kalp? Evet, şu anda kafanızda büyüttüğünüz biri var ya, bu bana gelecek mi? Bu benimle olacak mı? Yani ben bunu mutlu edebilecek miyim? Öyle bir korku şey var, endişe var. Yani ben bunu isteklerini becerebilecek miyim? Ama arkadaşlar bu dışarıdaki çok havalı olan biri olabilir karşınızdaki. Ama sizinle böyle bir tamamlanma olarak görüyorum. Çünkü bakın bir şurada bakın buna yetişmek için ayağınız altına bir şey koymuşsunuz, yukarı çıkıyorsunuz ama karşı tarafın öyle göründüğüne bakmayın. Sanki çok yumuşak kalpli biri olarak da görüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Şimdi fincanınıza geçiyorum. Bakalım neler var. Evet arkadaşlar, bakalım bakalım. Bakın burada uçan bir kuşunuz var. Bakın kuş uçuyor. Burada da sırtını çevirmiş bir insan oturuyor. Bakın yanında da böyle uzanmış biri var. Arkadaşlar burada bir surat çıkmış. Bakın insan yüzü, ben bir erkek olarak görüyorum. Yuvarlak yüzlü, yüzleri bir gözleri belirgin bir insan. Evet, ikiniz de bakın birbirinize sırt çevirmiş olabilirsiniz. Arada bir üçüncü bir kadın etkisi alıyorum. Enerjisi sanki burada bir kadın var. Bakın ince. Gördünüz mü? Gizli gizli sanki sizi takip ederken aranızı bozmuş da olabilir. Çünkü böyle çok havalı, yürüdüğü yolda böyle oynayarak havalı yürüyen biri olarak gözüküyor. Genç olabilir, çok sizinle onun arasında yaş farkı olabilir. Ama ki bakın şurada kara kara düşünmüş bir insan var. Bakın bu insan elinde de keman almış. üç rakamı iki otuz iki rakamı var arkadaşlar. Bu insan sizden yaş olarak biraz küçük de olabilir. Bir iki yaş farkı olabilir aranızda.
Evet, bakarsanız bakın eninde sonunda bakın buradan size bir adım yine olacağını söylemeden geçemem. Çünkü aklında kalmışsınız. Evet arkadaşlar, şöyle bakarsanız bakın soğuk havada bir, bakın soğuk, burada üşüyen bir insanlar var. Soğuk havada karşınıza çıkabilir bu bakın. Beyaz bir arabayla çıkışı var arkadaşlar. Bakın beyaz bir araba, bir de el var size destek verecek. A harfi çıkmış. A harfinden bir el geliyor size, bir destek vermeye geliyor. Evet arkadaşlar. Burada da böyle kalabalık ortam, beş hafta, beş gün, beş ay olabilir. Kalabalık bir ortam var burada. Evet, burada bir kutlama, düğün gibi de olabilir arkadaşlar. Bir asker uğurlama da olabilir. Bakın üç rakamı var. üç gün içinde olabilir. Bakın burada yani e, sanki bir tablo çıkmış. Yol senin diye arkadaşlar. Bakın burada bir tablo var. Yani yol senin yolun. Yani önce sen yürümen lazım. Sanki böyle bir durum var. Size bir yol verecek. Yani sen geçebilirsin diyecek. Belki bir kardeşiniz yani e, onu evlenmesini bekliyorsun. Sanki diyebilir hadi sen evlenebilirsin. F harfi var bakın burada T harfi çıkmış. Evet, burada yalnız olan biri var bakın dua ediyor, başında kalp var arkadaşlar. Kavuşma gününü bekleyen yani öyle biri var bakın. Burada da gördünüz mü bir kaplumbağa. Yani kavuşma gününü bekliyorsunuz, o adım da gelecek diyebilirim. Evet, karşı taraf su grubu olabilir arkadaşlar. Yoğun bir küçük balıklar çıkmış. Yani su grubundan birinde size hayatınıza girişi var. Yani halı hazırda varsa onu da size geri dönüşü olarak gözüküyor. Bakalım arkadaşlar. Bakın burada çam ağaçları sanki yılbaşıya doğru arkadaşlar çam ağaçları var. Evet, böyle bir para sıkıntılar yaşıyorsanız bunları çözeceksiniz arkadaşlar. Bakın burada yüksek sizin üzerinize yüksekte çalışanlar, işverenler olabilir. Bakın dimdik duruyor ali arkada. Sanki çok gözetliyor. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz. Bakın sizin de sürekli hareketli halinizi görüyor bunlar. altı aydır gözetleniyorsunuz diyebilirim. altı hafta, altı aydır. Bakın bunlar ileride size güzel bir iş teklifi sunabilir. Yine sizi şaşırtacak. Evet, yani lider ruhlu biri diyebilirim. Yani emin duruşundan emin bir insandan bir iş teklifi alabilirsiniz. Evet, yıl başında bakın ikiniz iki tarafa ayrılmışsınız. Birinin yüzü burada, birinin yüzü burada arkadaşlar. Burada yüzüğü gördünüz mü? Bakın. Burada bir tek yuvarlak bir yüzük var. Yani yılbaşıya doğru bir adım, yani bir ha, affettirme kendini. Size her şeyi anlatma durumu var. Yani her şeyi anlatamamış ailevi problemi olabilir.
O yüzden de size bir şeyler anlatamamış. Evet, orada burada arkadaşlar bakın ekilmiş fidanlar var. Bakın fidalar dikmişsiniz, artık büyümesini e, bekliyorsunuz. Çok da bakın iki üç senedir zamanınız bunları harcadığınız gözüküyor. Emeklerinizi de karşılığını alacaksınız. Yedi rakamı var. Ben bunu yedi ay içinde diyebilirim. Çok mutlu bir gelişme olacak. Sanki yedi rakamının üzerinde de bakın gemi var. Küçük bir gemi. Sanki böyle gemiyle bir gezme, böyle bir tatil de yapabilirsiniz. yedi ay gösteriyor arkadaşlar. Bakalım. Para sıkıntısı yaşıyorsunuz. Bir ödeme var. Bu ödemen de yavaş yavaş ödemeye çalışıyorsunuz. Ama sizin de bakın ettiğiniz dualarınız çok kabul oluyor. Burada dua ediyorsunuz. Başınızda duran melek var. Evet arkadaşlar, ettiğiniz, okuduğunuz bu dualar sizin başınızda korum, koruyor. Yani kalkan oluyor, size gelecek kötü şeylerden asrıyor diyebilirim. Evet, ay yıldız var. Bakın burada ay yıldız, sanki sallanmış bebek var burada arkadaşlar. Böyle yani bebek beşiğine koyulmuş, sallıyorsunuz. Evet, dört ay önce olabilir. dört ay önce evlenmiş bir çiftten de bir güzel bir haber. Sanki bir bebek haberi alabilirsiniz. Şaşırırsınız, hızlı olmuş ama çok güzel bir gelişme var. Evet arkadaşlar, bakın burada arslanın üzerinde oturan bir kadın var. Bakın beyaz bir arslan üzerinde oturuyor bu. Evet, tatlı dilinizle her şeyi düzelteceksiniz. Biraz soğukluk olabilir iş ortamı olarak görüyorum. Denge kurmaya çalışabilirsiniz tatlı dilinizle. Burada arslan var, beyaz arslan. Evet arkadaşlar, burada kuş var bakın. Kuşu görüyor musunuz? Kuşunuz var. Evet, burada sanki bir hediye paketi, böyle çiçek de olabilir arkadaşlar. Bakın kutu yapmış, üstünde bir kurdalalı bir şey gelecek bakın. Ee, burada biri getiriyor kapınıza kadarsa kurada şey dağıtıma çıkmış bir hediye de size gelebilir arkadaşlar. Bakın böyle kapınıza getirir. Evet, burada bakın tacınızı giymişsiniz. Sanki böyle Kleopatra gibi. Ben burada bir kadın olarak görüyorum. Bakın tacı giymişsiniz. Evet, böyle bir kendinize yön vereceksin. Sanki bir zayıflama durumunuz da olabilir arkadaşlar. Uzun zamandan beri emek verdiğiniz zayıflama durumu olabilir. dokuz rakamı görüyorum. dokuz gün içinde böyle kapınıza gelecek önemli bir haber. Yani illa biri değil de biri getirebilecek bir haberiniz var. Öyle şaşırıyorsunuz ama sizi de çok mutlu ediyor. Onu da söylemeden geçmiyor. Burada boğa var bakın. Boğa çıkmış. Boğanın üzerinde başında oturan da biri var. Kara kara düşünüyor. Gördünüz mü yani? Boğanın üzerinde de bakın uzanmış bir insan var. Sanki şarkı söylüyor bakın. Buraya sanki şarkı sözleri gibi, gördünüz mü? Çok mutluluk, yani bir kutlamaya katılabilirsiniz.
Evet, çok mutlu olacağınız bir kutlamaya katılabilirsin. Burada haber geliyor. Kuştan ha bakın burada birinden haber geliyor. Sanki sana kızgınlığın bitti der gibi sizi çok mutlu edecek. T harfi var. Evet, bu kocaman bir ayak izi çıkmış arkadaşlar. Yani ayak izi köklü bir değişim, yani bir şeyleri öne alıp ertelemekten artık vazgeçeceğiniz bir olay olacak. Burada atınız var arkadaşlar. Bir sürü bakın at çıkmış. Burada bir at size doğru geliyor. Muradınız olacak arkadaşlar. Evet, burada bir kedi çıkmış. Kedi biliyorsunuz, biraz dikkatli olun. Çok da böyle tatlı canlı görünüyor olabilir. Ben kötüye yormuyorum. Beyaz bir kedi. Evet, bir, bir şeyleri halletmek için yani birinden destek alabilirsin. Bu destek aldığınız insan ilk olarak tanışacağınız biri olabilir. Evet, korkarak, ürkerek ama güzel bir gelişme olacak. Bakın beyaz bir tatlı kediniz var. Burada olak kafası çıkmış arkadaşlar. Evet, böyle Oğlak burcu, kova olabilirsiniz. Kova var burada. Oğlak, boğa çıkmış burçlardaysanız önemli gelişmeler var. Dört gün içinde yani sizi şaşırtacak bir gelişmelerle karşı karşıya kalacaksınız. Yani mutlu edecek diyebilirim. Uzun zamandan bir yana yalnızsınız. Yani yalnız derken birini hayatınıza almak için de korkularınız var. Sürekli kaygılısınız. Yalnız kalmayı tercih ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Burada bir arı var. Bakın arını gördünüz mü? Tam bir insanın kafasında bir size bir mutluluk müjdeyle gelecek bir güzel bir gelişme. Evet, V harfi var. Burada da arkadaşlar kara kara düşünmüş. Bakın yatağa giriyor, kara kara düşünüyor. Size kendini nasıl açıklama yapacak. Yani bir yanlışı olan da bir insan, yani yanlışı olan derken yanlış anlaşılmadan ötürü olabilir. C harfi var, V harfi var. Evet, burada karşı karşıya gelip konuşma var. Bakın iki insan bir araya gelerek konuşuyorlar. Arkadaşlar burada masa hazırlanıyor. Sanki böyle ufak ufak masa, bir düğün diyebilirim. Bakın burada kaplumbağa var. Bir yuva kurma, bir düğün olarak görüyorum. Evet arkadaşlar, burada aşk yaşayacağınız insanla tanışıyorsunuz. Bakın uzun zamandır bekarsanız, yalnızsanız bakın aşkı buluyorsunuz burada. Bakın saçı önden biraz kabarık bir insan. Siz de buradan buna bakıyorsunuz. Biraz arkanıza da bakın arkadaşlar. Konuşurken bakın tam arkanızda da kısmetler var ama siz beğenmiyorsunuz sanki. Seçim sizin elinizde tabii ki, böyle bir seçme durumunuz olacak arkadaşlar. Evet, burada da gördünüz mü, böyle bebeği üstünü örtüyorsunuz. beş rakamı var arkadaşlar. Beşli vadede bir çocuk sevindirme durumunuz olacak.
Evet, bir yolda giderken geçmişte sizin kalbinizi yaralamış, acılı vermiş bir insanla karşılaşma durumunuz olacak. Bakın, öyle yıpranmış göreceksiniz ki yani olacağın buymuş der gibi geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu biraz ama yaşattın, yıpratın ve bu insanla bu kadar değer vermişim. Ne kadar da bir insanmış. M ile başlıyor, E ile başlıyor bu insan isminde, soy isminde. Evet, burada müzik rotası var arkadaşlar. Bakın istikamet değişimi. Bir yerden bir yere taşınma durumu. Makas var burada. Bir şeyleri kestirip atacaksınız. Yani birilerini hayatınızdan tamamen çıkarma kararı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şurada bakınca beş aydır sürüklendiğiniz böyle devlet kapısında bir işiniz var. beş aydır da gel git gel git oluyor. Çok yorulmuşsunuz. Bunun da çözüme ulaşacağını, yani güzel bir gelişme olacağını. Evet arkadaşlar, tam orada da biriyle bir tanışma durumunuz olabilir. beş aydır uğraştığınız bir işin sonuca varacağınızı da gösteriyor burada arkadaşlar. Evet, burada bir kadın var. Yalnız yaşıyor arkadaşlar. Sürekli iki bacağını tutuyor. Bacak ağrıları çekiyor sanki. Buna da bir destek edeceksiniz. Sanki bir doktora gösterme durumunuz size kalıyor olabilir. Çünkü oturduğu yerde bacaklarını tutuyor. Evet, sıcak tutarsam iyi diyor ama arkadaşlar çok parlak değil. Bir doktora gitmesi daha iyidir. Evet arkadaşlar, on beş rakamına dikkat edin. bir beş rakamı var. on beş rakamında güzel bir gelişme, yani bir kavuşma diyebilirim. İç içe bak, yan yanasınız arkadaşlar, bakın. Öyle kavuşuyorsunuz, yan yanasınız bakın. Herkesi gözü sizde, sanki bir sokak ortasındasınız. Ama o kadar özlem duyduğunuz biriyle bir kavuşma var. Evet arkadaşlar, çok güzel gelişmeler var. Evet, burada da kendini affettirecek bir insan var. Bakın kara kara düşünüyor. Başında da tacı giymiş, önünde de at var. Bakın deniz atı var arkadaşlar. Hızlı bolluğa kavuşabilirsiniz. Hızlı bir geleceğe kavuşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu aralar biraz bir lira olsun, iki lira olsun, bakın sadaka kutusuna bir sadaka atmanız çok iyi gelecek. Çünkü sürekli karnınızda ağrılar, sancılar hissediyor olabilirsiniz. Göze geliyorsunuz, nazara geliyorsunuz. Evet. Burada biri var bakın. Bu ayıyı sevme, sevmeye çalışıyor. Burada oturan bir ayı var bakın. Sanki çocuk gibi emekliyor. Bu ayıyı sevmeye çalışıyor. Arkadaşlar burada lider ruhlu, güçlü, kuvvetli birinin de hayatınıza girişi var arkadaşlar. Gördünüz mü? Sevimli.
Görsel olarak kork, korkutabilir, sizi ürkütebilir başta. Yani nasıl olacak korkuyorum. Yani patron olarak da çıkmış. Yani bizim aramızda bayağı bir şey var der gibisiniz. Ama bunun da sizin hayatınıza girişi var. dokuz rakamı var. dokuz gün olabilir. dokuz saat bile olabilir. Çünkü konuştuğunuz biri, bakın aynı ortamda konuşuyorsunuz. Ama burada da gördünüz bir tane göz var arkadaşlar. Bakın balığı var. Balığı arkasında da siz buna konuşmasanız başka konuşacak insanlar var. Bekliyor. Bakın balık var. Göz var. Evet arkadaşlar bakın burada iki tane yavru tavşan var. Bakın birbirine oynayan çok güzel böyle aşk gelecek arkadaşlar. Bebekler gibi. Sanki ilk defa aşk yaşar gibisiniz. Bakın yolculuklar olacak. Kısa kısa. Evet arkadaşlar bakın kilit açılmış. Evet. Mutluluklar geliyor. Bakın sıkıntılar, kilit, anahtar. Burada kilit zaten açık arkadaşlar. Açılmış yani dualar açmış. üç rakamı, dört rakamı, otuz dört yaşında olabilirsiniz. üç dört gün içinde birinden haber gelebilir. Evet bakın gözetleniyorsunuz. Buradaki insan da size açılışı var. Bakın siz de kara kara buradan ona bakıyorsunuz. O size bakan, böyle hoşlandığınız birinden bir adım gelebilir arkadaşlar. Evet şöyle bakınca da arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Elinde buketle oturan biri var kapınızda. Sizi çok sevindirecek. Dolunayda çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Tam yakın zamanlarda arkadaşlar.